Evet, bugün Minecraft oynuyoruz. Bir saniye. O ne ya? Wollech? Wollech. Ne? Bu videoda Minecraft oynuyorum ama özel YouTuber'lar var. YouTuber'lar dünyada geziyor ve bana özel OP eşyalar satıyorlar. Ve onların verdikleri eşyalarla oyunu bitirmeye çalışıyorum. Hey, bu arada videolarım hoşuna gidiyorsa abone olmayı unutma. Çünkü 300 bin abone olmama gerçekten çok az kaldı ve bu ancak senin sayende olabilir. Abone olup videoyu beğendiysen hadi videoya geçelim. Aa, ben varım lan. Bir saniye, teleportlanma. Merhaba. Oh, anime kızı çağırma yumurtası mı? Ben anlamadım. Niye ben ışınlanıyorum? Benim tipime ne olmuş ayrıca? O PewDiePie. Abi selam. Bugün özel YouTuber'larımız var ve PewDiePie ne satıyormuş? İsveç kirazı satıyormuş. Evet, PewDiePie İsveçli. Yani o yüzden İsveç kirazı satıyor. <laughs> Arkada Notch var. Bir dakika, özel YouTuber dedik. Notch YouTuber mı yoksa? Notch abi YouTube kanalı var mı bilmiyorum ama ne satıyormuş? 16 tane meşe tahtaya bir tane zümrüt bloğu mu? Abi ciddi mi bu? Benim tipim niye böyle? Ben anlamadım ve benim etrafımdan niye <laughs> parçacıklar çıkıyor? Abi niye? Beni kim niye Enderman yapıyor? Işınlanıyor bir de. Wollech ne satıyormuş? Zümrüt karşılığında Love Miğfer. Ha, o zaman Notch'tan bir sürü zümrüt almamız lazım ve diğer moblardan da eşyalar alabiliriz. Hemen odunlarımızı kırmaya başlayalım. Evet, gel bakalım Notch. Bakalım 16 tane meşe tahtaya zümrüt bloğu veriyor. Hemen çeviriyorum. 2 tane zümrüt bloğu alsam yeterli gibi şu anda. Mesela PewDiePie'den bir tane İsveç kirazı alsak ne işe yarıyor acaba? Yani şu an aç olmadığım için yiyemiyorum. Aa, Ataberk var. Ataberk'ten ne alabiliriz? Yumurta köprüsü. Tamam, yumurta köprüsü alalım. Ne işe yarıyor bu? Aa, özür dilerim. Köprü yapıyor. Çok güzel. Wolleş'ten alalım bakalım Love Miğfer'imizi. Ne işe yarıyor bilmiyorum. Aa, tipe bak. Ateş direnci geldi bize, çok iyi. Acaba başka hangi YouTuber'lar var? Bayağı bir YouTuber olduğunu biliyordum. Aa, Chicken Holmes. Chicken Holmes ne veriyormuş? Süper kazma. Alırım bunu. Süper kazmayı kıralım bakalım. Ne oluyor? Chicken Holmes nerede? <laughs> Chicken Holmes yok oldu bir anda. Dolandırıldık galiba. <gasps> Oh, Dream. Bir dakika, Dream ne veriyor? Dream botu veriyor. Tamam, alalım bunu da. Peki bir dakika, Göktuğ ne veriyor? Göktuğ da sıçrama iksiri veriyor. Tamam, bundan da alalım. Tamam, ben birazcık daha odun kasayım ve bir sürü zümrütümüz olsun. Çünkü bayağı bir eşya alıyoruz. Şöyle birazcık daha odun kastım. Bunlarla da hemen birazcık daha zümrüt bloğu alayım. Gerçekten güzel gidiyor şu an. Aa, bir dakika, acıktım bir de. Hemen yiyeyim şunu. Ne verdi? Karnımı doyurdu sadece. Tamam. Merhaba Aphernix. Ha, saldırmıyor. Abi niye Enderman yaptılar bunu ya? Ben o konuda birazcık sinir oldum da neyse, yapacak bir şey yok. O bir dakika, Giga Chad var orada. Giga Chad'ler ne yapıyor ya? Ne alaka? Betty mi? Tamam, balta aldım. Daha oyunun başında bir tane baltam oldu. Teşekkür ederim. Bir özelliği var mı bunun? Yok galiba. Normal balta. Yani oyunun başından elmas baltam olması çok iyi.
Bir saniye, Dream ne normalde? Aa, demir golem sesi geliyor. Evet, Dream'i kesebilecek miyim şu an? Yani saldırsa kesemem büyük bir ihtimal ama neyse. Ve son vuruş. Evet, Iron Golem'miş normalde. Yani mobların hepsi aslında başka YouTuber'lara dönüşmüş bu videoda. Abi arka tarafta niye habire Aphernix var? Gerçekten yeter ama. Şimdi merak ettiğim konu şu. Dream botu ne işe yarıyor? Şöyle aşağı atlasam. Oh! Oha! Clutch atıyor direkt. Tamam, sol elime alırım bunu o zaman. Sol elime aldığımda ne oluyor? Mesela yukarıya çıksam. Atlıyorum. Aa, sol elimde işe yaramıyormuş sanırım. Evet, burada ne varmış? O 3 tane demir, pantolon, ondan sonra botumuz var. Oo valla oyunun başından ne kadar güçlü oldum. Şimdi başka hangi YouTuber'lar var? Onları da çok merak ediyorum. Aa, Infulen var. Bir dakika, Infulen ne yapıyor acaba? Bakalım. Köşk ve zümrüt asa mı? Hemen alıyorum. Hemen alıyorum. Şuraya bak. Çok güzel duruyor. Şimdi zümrüt asayla tıklayınca buraya mı ışınlanacağım? Ne olacak? Oh, bir dakika. Mansion'a geldik. Ciddi mi bu ya? Oo, güzel güzel. Burada ama ölmeyelim. Gerçi moblar bize saldırmıyordu. Tamam, burada ticaret yapabileceğimiz YouTuber'lar var mı acaba? George not found. George'un botları var. Tamam, George'un botlarını alalım. Demir zırha göre daha fazla zırh veriyor. Güzel. Rüyaperest var. Yılbaşı şapkası veriyormuş o da. Bakalım yılbaşı şapkası ne işe yarıyor? Bu arada yılbaşına az kaldı. Ya da bunu giyelim. Love Miğfer sonuçta bizi ateşten koruyor. O bir dakika, cinavar var. Ne veriyor acaba? Stronghold mu? Ama bir tane Ender gözü karşılığında veriyor. Yani daha şu an alamıyoruz. Alacağımızda kesinlikle buraya gelmek istiyorum. Stronghold aramayacağız artık. Buranın arkasında bu arada sandık olması lazım. Oo, altın elma. Güzel. Ha, George var galiba. George'la ticaret yaptık mı? Oh, bir dakika. Oh, Herobrine çıktı lan, hiç beklemiyordum. Ölmeme totemi veriyor bu arada. Birkaç tane alalım bundan. Yani sanırım başka bir şey kalmadı. Geriye ışınlanmak için şunu kullansam. Aynen geldik. Eyvallah Infulen. Şimdi bunu yanıma alayım. Belki lazım olabilir daha sonra. Bakalım başka hangi YouTuber'lar varmış. O bu arada orada bir portalımız var. Bakalım sandıktan ne çıkacak? Evet, iki tane obsidyen. Altın kazmaya gerek yok. Süper kazmamız var bizim. Baksanıza hızlı hızlı kazıyor. Ama buradan geçemeyeceğiz. Tamam, daha Nether'a gitmek için erken gibi geliyor zaten. Gerçi bu kadar ölmeme totemimiz var. Ondan sonra neredeyse full set olduk. Dream'in teknesi var. Ama bence birazcık erken. Daha gezelim, başka YouTuber'lar bakalım. Bir dakika. Cromlex uçuyor. Gerçekten uçuyor. Bu sefer uçuyor. Ne veriyorsun Cromlex? Üretilmeyen iksir mi? Yükselme veriyor. Aa, bir dakika. Ben 3 dakika boyunca yükseleceğim mi? Aa, Cromlex yardım et. <laughs> Ya yardım etsene. 3 dakika boyunca yükseleceğim. Aa, orada mergen var. Tamam, aşağı indiğimizde mergene bakarız. Başarım da aldık. Gerçekten inanılmaz.
2,000 years later.
Ölmeme totemini kaybetmek istemiyorum bu arada. Ne yapacağım? Dream'in botu var. Dream'in teknesi var.
Hop. Yes, işte bu ya. Dream, eyvallah. Dream'e buradan çok teşekkürlerimi iletiyorum. Eyvallah Johnson. Şimdi bir dakika, burada Mergen var. Mergen ne yapıyor? Uçuyor. Mergen de uçuyor. Mergen niye uçuyorsun? Elytra mı? Uçma sebebini anladım. Elytra geldi. Çok güzel. Ama fişek lazım bize. Baksanıza şuraya. Botlarımız, George'un botları. Demir bir tane pantolonumuz var. Lav kaskımız var ve elitramız var. Aa, suyun altında çıkan şey suyun üstünde çıkmış. Bunun ihtimali kaç arkadaşlar? Gerçekten inanılmaz garip bir şey şu an. Yani her yeri gezdim ve başka bir tane YouTuber bulamadım. Büyük bir ihtimal Nether'dalar, madendeler ve End'deler. Acaba Ender ejderhası nasıl olacak? Acaba kimle savaşacağız? Neyse, ben madene iniyorum. Evet, bakalım madende başka hangi YouTuber'larla karşılaşacağız acaba? Aa, Rulo Blade. Tamam, Rulo Blade'den ne alabiliriz? Bu arada Mergen için F alalım. Evet, Rulo Blade 8 tane TNT oku veriyor. Bundan birkaç tane alsam güzel olabilir. Eyvallah, teşekkürler. Yalnız madene geldik de hala da ben bir tane bile farklı YouTuber bulamadım. Ha ya. Bir dakika, abone olmayanlar mı? Abone olmayan kullanıcılar %78. Abone olan kullanıcılar %21. Ya kaç videodur bundan bahsediyorum. Hala daha değişmemiş yani. Gerçekten inanılmaz. Arkadaşlar lütfen eğer ki abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Çünkü 300 bin abone olmaya çalışıyorum. Ve 300 bin abone olmam için gerçekten abone olursanız çok sevinirim. Şimdiden teşekkürler. Şimdi bir dakika, şu karşıdaki yere gitmek istiyorum. Benim yumurtam burada. Tamam. Atıyorum. Evet. Aha, tam olarak oldu. İşte bu ya, yumurta köprüsü güzelmiş. Bundan birkaç tane daha alayım. Chromnex'e atarım. <laughs> Oo, sandık. <gasps> Büyülü altın elma. Let's go. İşte bu be. Ya bu arada burada başka hiçbir YouTuber bulamadım. Neyse, yukarıya çıkalım. Ve evet, dünyadayız. Bir dakika, arkadaki kim? Aa, Mustafa, gözlük olmayınca fark edemedim. Ne satıyor? Nükleer mi? Sen bunlardan buldun ya. Aldım iki tane. Umarım bize bir şey olmaz. Şimdi bizim Nether'a gitmemiz lazım. Birazcık çakıl toplayacağım ve bu çakmak taşlarıyla beraber kendime fişek yapacağım. Çünkü elitram var. Yani hayat güzel. Şimdi birazcık da çakıl toplayalım. Tamam, öncelikle bir tane çakmak taşı yapıyorum. Bu nükleer bombayı denemek istiyorum. Hemen şuraya koydum. Umarım ölmem. Aa, kaç! Loser mı? Loser sen de kaç. Oh, tamam. O kadar fazla patlamıyormuş. Yani bayağı burası yok olur falan diye düşünmüştüm. Şimdi bir dakika, Loser ne satıyor acaba? Gelir misin? Aa, su kovası. Su kovası alalım ama gerek yok ki. Yani çünkü elimde zaten Dream'in botu var. Tamam, şimdi bu şeker kamışlarıyla birazcık kağıt yapalım. 15 tane kağıt var. Birazcık da barut toplasam 45 tane falan fişek oyunun sonuna kadar idare eder büyük bir ihtimalle. Aa, bir dakika. Kendimden ne alabiliyordum ben? Anime kızı çağırma yumurtası. Tamam, bundan da alalım ama burada kullanmayacağım. Yani ende falan gideceğim, öyle kullanacağım. Ataberk sen Creeper. Aa, Creeper. Ve barut. Yes. İşte bu. İhtiyacım olan şey. Gelin bakalım.
Bence buraya kadar gelmişken elmas eşyalarımızı da yapalım. Ataberkleri keserken bu arada bayağı bir elmas gördüm etrafta. Hepsini toplayacağım abi. Şimdi bir tane pantolon yapalım kendimize. Tamam, pantolon yeterli gibi. Mesela elmas bot yapsak ne kadar zırh veriyor bize? 3 zırh veriyor, 2 tane de zırh sertliği veriyor. Ve George'un botları da aynı. Yani elmas bot yapmamıza gerek yok. Hatta dur, elitra demişken hemen şunlarla beraber 54 tane havai fişek roketi yapalım. Şimdi yukarıya nasıl çıkabilirim? Tamam, buldum. Hop. Merhaba, ben geldim. Oo, güzel. Daha oyunun ortalarında, hatta neredeyse başlarındayken bu kadar eşyamızın olması çok güzel hissettiriyor. Elimde Dream'in teknesi varken böyle aşağı doğru uçarsam ne olur? Hop. Tamam, kurtuldum. <laughs> Let's go. Evet, ne buldum dersiniz? Neredeyse tam olarak hazır bir portal. Elimde zaten 2 tane obsidyen vardı. Hatta bence buradan da çıkabilir. Aa, çıkmadı ama altın elma çıktı. Güzel. Hemen şuraya bir tane koyuyorum ve tamamen hazır. Mükemmel ya. Gerçekten hiç uğraştırmadı. Abi boşluğun ortasında doğduk. Böyle bir şey olabilir mi ya? Neyse ki elitramız var. Sıkıntı yok. Aa bir dakika, Tommy Init var. Ne satıyor acaba? Minecraft parası satıyor. Bir dakika, ne işe yarıyor bu? Tıklayınca bir şey olmuyor. Aa, pardon, özür dilerim. Öldürmek istememiştim. Aa, ne? Yiyorum. Minecraft parasını yenileme, emiş, direnç. Aa, büyülü altın elma yemiş gibi oldum. Birkaç tane daha alabilir miyim? Evet, Minecraft parası aslında büyülü altın elmaymış arkadaşlar. Öğrenmiş olduk. Aa, burada suyup var. Bir tane altın bloğuna 4 tane ender incisi veriyor. Güzel güzel ticaret. Ve o zaman Bastion'dan altın toplayıp Suyup'a geleyim ve bu şekilde bir sürü ender incimiz olabilir. Enes Batur. Bu Enes Batur'un skin'i galiba, bilmiyorum. Lav kalkanı satıyor. Tamam, lav kalkanı alalım. Güzel. Evet, burada dikkatli olmalıyım. Gerçi dikkatli olmama gerek yok. Zaten lav korumam var ve orada ben Fortress görüyorum. Güzel. Hala da Blaze bulamadım bu arada. Aa, bir dakika, oyun portal değil mi bu? Aynen, Blaze'ler oyun portalmış. Gerçi ne takaslayacaktı acaba, ona baksaydık keşke. Bakalım, Blaze çubuğu veriyor. Ama bir dakika, ben keserek alabiliyor muyum? Alamıyorum. Hadi, çok mu şanssızım? Aa, çıktı. Tamam, bunu harcamamam lazım. Eğer ki bunu harcarsam, çünkü 3 tane zümrütüm kaldı. Belki başka şeyler görürsem onlara harcayamam. O yüzden yapacak bir şey yok. Blaze'leri tek tek keseceğiz abi. O bir dakika, orada Technoblade var. Ne satıyor acaba? Hava kılıcı satıyor. Alırım hemen. Kendim de deniyorum bu arada. Hop. <gasps> Oo, bir dakika, havayı uçuruyor. Evet, bizim bir sürü Ender incisine ihtiyacımız var bu arada. Onun için Bastion'a gitmeliyiz ve altınları toplayıp Suyup'tan takas yapmalıyız. Evet, çok mantıklı. Oh, sonunda Bastion. Valla oyundan Bastion'ı kaldırdılar sandım ya. Bayağıdır Bastion arıyorum. Burada ne var acaba? Mob yoksa altınları hemen alır ve gideriz buradan. Bir dakika, Yusuf T ne satıyor?
YouTuber çağırma yumurtası. O tamam, 3 tane alayım bundan. Aa, Mr. Beast var orada. Mr. Beast'e takas yapmam lazım. Aa, yaklaşıyor. Hadi. Aa, yetişemedim. Ateş topu asası satıyor ama zümrüt almam lazım. Aa, normal dünyaya dönmem gerekiyor sanırım. Tamam, birazcık daha zümrüt almamız lazım. O yüzden normal dünyaya gidip köy bulmam lazım. Hop. Ah, tamam. Birazcık hastayım da. Hop. Oh. Tamam, güzel. Geldik köye. Gel bakalım Notch abicim, senden birazcık daha zümrüt almam lazım. Tamam, bu kadar zümrüt yeter herhalde oyunun sonuna kadar. 36 tane zümrütte ne alabilirim ki? Her şeyden birkaç tane bile alsam yeter. Ne oluyor? Bir dakika, bana ne oluyor? Sırt üstü yatmaya başladım. Bir dakika, böyle bir bug olduğunu ilk kez görüyorum. Sırt üstü yatma bug'ı. Neyse dur. Şimdi Nether'a geri dönmem lazım. Ah, geldim. Tamam, aynı yerdeyiz değil mi? Şimdi şu Mr. Beast'le beraber bir ticaret yapalım. Evet, gel bakalım buraya. Aa, yetişemiyorum. Gel Mr. Beast. Bu sefer benden kaçamayacaksın. Evet, bir tane aldım. Yeterli. Tamam. Bu ateş topu asası ne işe yarayacak acaba? Aa, burada bu arada Buraka var. Buraka'da Netherite çapa satıyor. Tamam, Netherite çapamızı da aldık. Almadığımız bir şey kaldı mı ya? Netherite çapamız bile var yani. Ne işe yarayacak bilmiyorum. Ateş topu asasını daha çok merak ettim ama. Oo, bir dakika. Alev atıyor. Çok iyi. Tamam, şimdi bize bir sürü altın lazım. Çünkü Suyup'la beraber takas yapacağız bu şekilde. Tamam, bize bir sürü altın lazım şimdi. Tamam, şimdi bu kadar altın yeter herhalde. 24 tane altın bloğumuz var. Şimdi Suyup'u bulma zamanı. Aa, bir dakika. Aa, böyle bir özelliği mi varmış bu kazmanın? Birkaç tane birden kırıyor. Aa, gördüm. Tamam, gel bakalım. Evet, şimdi bayağı bir ender incisi lazım bize. 32 tane fazlasıyla yeter gibi. Evet, şimdi bunları hemen birleştiriyoruz. Ve şu an 14 tane ender gözümüz var. Bu arada Stronghold'u almak için Cinavar'ın yanına gitmemiz gerekiyor. Onu da bununla yapabiliriz. Evet, hem dünyaya dönmüş oluruz hem de Cinavar'dan Stronghold alırız. Evet, aha da buradasın. Gel bakalım, bir tane Stronghold aldım. Ama Stronghold'a gitmeden önce birkaç tane daha YouTuber olması lazım. Öyle hatırlıyorum. Evet, onlardan biri tam olarak karşımda duruyor. Jumingli. Evet, Jumingli niye yok falan diye düşünüyordum tam da. Evet, bakalım Ahmet ne satıyormuş? Yay, hem de sonsuzluk var. Güzel. Ve TNT oklarıyla beraber aslında çok işe yarar. Mesela Ahmet bu videoda yoktu ve onu bu şekilde öldürmek keyiflendirdi beni. <laughs> Evet, zaten şu an oyunu bitirmeye gidebilirim ama diğer YouTuber'ları da görmek istiyorum. Bir dakika, bu Dream'in teknesiyle yüzebiliyor muyum? Aa, yüzebiliyorum, tamam. Aa, gördüm. Evet, oradasın. <laughs> Evet, Şeftali ne verecek acaba? Şeftali'nin ne vereceğini çok merak ediyorum şu an. Oh, çubuk. Savurma onlu çubuk veriyor. <laughs> Çok iyi. Bir dakika, ejderhaya acaba vurabilir miyim bununla? Şimdi Stronghold'u koyuyoruz ve çok güzel duruyor. Şuraya bakın. Evet, asayla basıyorum. Oh, geldim. Merhaba. Kek veriyor. Adal şef mi oldu? <laughs> Tamam, kek de alalım. Kek ne işimize yarayacak bilmiyorum ama yenir.
Yenileme ve emiş verdi. Aslında altın avuçla aynı efektleri verdi. Peki hemen gözleri koyuyorum. Hop. Evet, bitirmeye gidebiliriz. Geldim. Bu modu kim yaptıysa hiç komik değil ya. Ya ben Enderman değilim. Ben Enderman değilim. Yukarıda niye Ender ejderhasının cambarı yok? Ve ortada da yeri yok. Kullanmadığım şeyleri kullanayım o zaman. Mesela anime kızı çağırma yumurtası. Oh! Tamam, bu boss. Bu boss değil ama keseceğim. Niye bana saldırıyorsun? Yakıyorum şu an. Kalkanım onu yakıyor. Evet. Yes. Öldürdüm. Aa, bir dakika. Yukarıda örümcek kraliçe yazıyor. Aa, bir dakika, ortada örümcek kraliçe var. Aa, saldırmıyor. Örümcek kraliçe ne veriyor? Yılbaşı şapkası veriyor. Ya ben de bir şey var sandım ya. Kendi etrafında dönüyor. Aa, savurmayla vursam. Mesela hava kılıcıyla vursam. Aa, bacakları burada kaldı. Şaka mı bu? <laughs> Ateş asasıyla saldırsam. Oo, tamam. Aa! Niye patladım ben? Şuradan vursam. Evet, o kadar güçlüyüz ki birazcık kolay olmuş olabilir. Ekrana çıkan videoyu izleyebilirsiniz. En güzel eşyayı veren YouTuber hangisiydi yorumlara yazmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.